Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Formen Motors'tayız. Ramazan Ustam burada.
Arkadaşlar sen de gel bari.
<laughs>
Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, Ertan abimiz Allah razı olsun. Ta Almanyalardan geliyor. Tatilini Türkiye'de geçiriyor ve oto tamircim Samsun'da. Aynı şekilde tamirhane kanalı Arslan Usta herkese ziyaret ediyor ve bizlere de uğradı.
Evet. Allah razı olsun. Ben de ziyarete geldim kendisini.
Hüseyin ustamız da işini gücünü bıraktı. Arkadaşın motor işleri var. O derece yoğun ve geldi.
Aynen.
Çayımızı çorbamızı içtik. Ertan abimize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendisi bizi ihmal etmiyor. Ve Ertan abimiz gibi birçok kişi de ziyaret ediyor. Allah razı olsun herkesten. Bütün tamir camiasına aynı şekilde bizleri izleyenlere buradan selam olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Skoda Octavia 2012 model. Kilometresi şu an tam olarak kaçtı abi? 213 bin. 213 bin kilometrede ve bu aracımıza uzun sürede detaylı bakımları vesaire bizde yapılıyor. Bakım haricinde geçenlerde bir tek ön fren balası, arka fren balatası değiştirelim dedik. Fakat arka fren balasını değiştiremedik. Paylaşacağım sebebini, niye değiştiremedik onu da söyleyeceğim. Yakın zamanda bakımını gerçekleştirdik. Şimdi gördüğünüz gibi buraları komple söktük. Eski balataları üzerinde ve bu balataları ses yapıyor diye müşterimiz garantiden almış tekrar ve bizlere geldi, bakımı yaptık. Ön fren balatası değişti fakat arka fren balatasını değiştiremedik. Gördüğünüz gibi merkezleri şu an kaliper merkezlerini söktük. Sebebini de paylaşacağım. Daha önce bakın arka amortisör, ön amortisör hepsini burada değiştirdik. Ömer abimizin aracı ve bu tarafında kaliper merkezini komple söktük. Niye söktük? Hemen detaya geçelim fazla uzatmadan. Aracımızın frenlerinde sol tarafta her zaman bir sağ tarafa göre azalma meydana geliyordu daha önceden. Müşterimizin dilinden konuşalım. Ve onu da geçtim. Fren şakaya gelmez. Fren her şeyden önemlidir. Şimdi şu gördüğünüz aracımızın sol kaliperi. Tamir takımını değiştiriyoruz. Şunu da paylaşayım. Aracın sol iç aks keçesini değiştirdik orijinal bir şekilde. Onu çekemedim sizlere. Yetişemiyoruz. O yüzden bu kısmı paylaşmak istedim. Çünkü bu konu çok önemli. Fren balatası değiştirirken kaliper merkezlerinin pistonlarını geri ittiriyoruz. El freni telli olanların, yani merkeze bağlı olanların, bir de diskin içerisinde el fren balatası oluyor değerli dostlar. Bunları normal şekilde ittirebiliyorsunuz ama bunlar için el freni merkezin üstünde olanlar için Aparatımızla geriye doğru sardırıyoruz. Elektrikli olanları bilgisayardan çektiriyoruz. Bunları manuel olarak elle şu gördüğünüz kertikleri aparatımızı takıyoruz ve çeviriyoruz. Pistonu geri ittiriyoruz. Ondan sonra balataları takıyoruz, kapatıyoruz. Fakat bunları ittirirken şu körüklere zarar verirsek, bakın bir tane burada tornavida deliği var. Ve bir tane de şurada var. Şimdi bunları ittirirken hava oluyor. Hava olurken bunu ittirirken körüklere zarar verebiliyoruz. Fakat nasıl havasını alıyoruz? İnce bir tornavidayla hemen uygulamalı göstereyim elimden geldiği kadar. Bakın. Şöyle bir ince tornavidayla körüğe zarar vermeden şöyle açıyoruz. İçeriden havasını alıyoruz. Şu kısımdan bakın. Şuradan havasını alıyoruz. Ve çok dikkatli bir şekilde almamız gerekiyor. Körüğe zarar vermememiz gerekiyor. Maalesef körük zarar görmüş. Hele sol tarafın körüğü komple yırtık. Balataları değiştirecektik fakat balataları değiştiremedik. Ben bu atmosferi gördüğümde müşterimize paylaştım. Bu piston kitlemek üzere ve uzun zamandır. Zaten üstünden belli oluyor. Toz, su vesaire her şey karışmış. Toz körüğümüz herhangi bir dışarıdan gelen suyu, tozu, pisliği vesaire önlüyor. Ve orijinal bir şekilde tedariği oluşturuldu aracın. Şimdi paylaşacağım onları da. Bir tane bez alabilirsem. Evet, şurada var. Evet. Şöyle paylaşayım. Bakın kutuyu çıkartıyorum. Orijinal yetkili servis ürünü. Şöyle. Yan sanayi kullanmak istemedik. Çünkü bu tarz işlemlerde yan sanayi kullanmayın. Başınız ağrır. Şimdi şunları çıkartıyoruz. Bakın. 2 adet toz körüğü orijinal bir şekilde. Şöyle sağlı sollu 2 adet de içteki o-ringlerimiz şöyle. Pistonların şu bölümünde o-ringler var. Bakın onu da çıkartayım. Evet, gördüğünüz şu o-ringler. Zaten şu piston içinden çıkan şu şeylere bakın. Gördüğünüz gibi. Hep buralara doldurmuş. Şimdi bu kaliper pistonunu güzelce yıkayacağız. Fırçalayacağız. Suyla yıkayabilirsiniz. Şu gördüğünüz pistonu ince su zımparası olabilir. Güzelce temizleyin veya zımpara keçi olabilir. Onlarla temizleyebilirsiniz. Yüzeyini temizliyorsunuz. Güzelce yıkıyorsunuz ve o-ringimizi takıyoruz. Sonrasında pistonu yerine takıyoruz körükle beraber. Bir tarafı bitireceğim. Size paylaşacağım. Sonra bu tarafı sökeceğiz ama sizlere paylaşmam gerekiyordu bu hususu. Çünkü fren bu arkadaşlar. Yarın bir gün böyle devam edildiği zaman bu piston kilitliyor. Kilitlediği zaman fren hiçbir şekilde tutmaz. Yani bassanız bile piston ileri geri hareket etmez. Zaten cıvatalı sistem şu gördüğünüz el freninin. Bu da zaten doğru düzgün çalışmaz maalesef.
Şimdi bu tarafı bir yıkayalım, bir temizleyelim. Sizlerle beraber görelim ve toplayacağız. Paylaşacağım. Aynı şekilde üstüne takacağız. Şöyle bir aparatta kullanmanızı tavsiye ederim bulabilirseniz. İzleyen ustalar oluyor genelde bizler yurt dışından vesaire. Bakın şu an fren hidroliği akmıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir aparat koyduk. Herhangi bir dışarıya fren hidroliği akmıyor. Buradan da söktük. Rahat bir şekilde hidrolik aksın diye gelen hidroliği kapattık şu an. Aynı şekilde buranın da hidroliğini kapattık. Hiçbir şekilde dışarıya şu an hidrolik akmıyor. Sakın sakın ha dikkat edin. Buralara arkadaşlar ayağı arka taraflara ayarlı pense sıkmayın. İçerideki hortumu bozuyorsunuz. Yanlış bir sistem uygulamayın. Çünkü görüyoruz, biliyoruz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi diğer tarafı, sol tarafın pistonunu vesaire toplayalım. Ve balatalarımızı sıfır değiştireceğiz zaten. En sonunda frenlerin havasını alacağız cihazdan. Evet değerli dostlar. Kaliperimizin temizliğini yaptık. Pistonumuzu taktık. Körüğümüz hazır ve şu an ileri doğru ittiriyorum. Yani çektiriyorum daha doğrusu. Ve sizlere paylaşmak istedim. Şimdi nasıl körüğün havasını alıyoruz? Nasıl işlem devam ediyor? Şimdi arkadaşlar ben biraz ittirdim. Şuralardaydı mesafe. Şuralardaydı. Kamerayı biraz zoom yaptım ki tam net belli olsun diye. Şu gördüğünüz ince bir tornavida ile bayağı bir ince zaten. Serçe parmağı kadar anca. Şimdi bununla beraber şu araya giriyorsunuz tornavidayla ve bakın şuradan şöyle pıst yapıyor zaten. Havasını alıyorsunuz. Biraz ittiriyorsunuz. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi biraz bakın ben şu an çeviriyorum. Çeviriyorum. Şu an yağladım sistemi ve bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi bunda hava olayı çok fazla olmadı. Havasını alarak taktım çünkü ama yine de her ihtimale karşı bakın. Şu şekilde alıyorsunuz ki buradaki körük de net bir şekilde yerine otursun. Bakın şu alttaki körük. Zaten şu an bir yamukluk var. Kontrol edelim bakalım. Niye yamuk olmuş? Büyük ihtimal hava var aşağıda. Bakın. Gördünüz mü? Olaya bakın arkadaşlar. Şimdi odaklıyorum. Bakın buranın havasını aldığımız zaman şu alttaki kısım toparlayacak. Yani şuradan daha net gösterebilirim. Şu alttaki kısım. Yağladık körüğü ki rahat bir şekilde gitsin diye. Şimdi hemen biraz geri alalım. Evet. Şöyle bakın havasını alıyorum. Burada toparlayacak şimdi. İzleyin. Bakın. Körük neredeyse yön değiştirdi. Bakın hava olduğu için şimdi bakın şu an her yer eşit.
Gördünüz arkadaşlar. Körük şu an kalıp haline geldi. Ve içine yağlayıcı sıkmıştık ki körük ısırmasın pistonu ve içerideki o-ringe de zarar vermesin. Şu an bakın gayet oldu ve başarılı. Biraz daha ittirelim bakalım. Şöyle takıyoruz. Yani bunlar önemlidir. Fren bu arkadaşlar. Yani taktığınız fren sistemi çöp olmasın. Evet, sıktırıyoruz. Şu şekilde. Bakın biraz daha ittiriyorum. Tam sona geldiği zaman zaten daha da gitmez. Evet. Biraz daha sardırdık. Hemen şuradan. Evet, elle çekebilirseniz de olur. Tornavidayla da olur. Şu an pozisyonunu aldı. Ve bitmek üzere. Şu an bakın daha da gitmiyor. Rahat bir şekilde balata yerine oturacaktır. İşlem son, daha da gitmiyor. Şimdi bunu tezgaha götürüyoruz ve bakalım arasındaki farkı sizlerle beraber görelim. Evet, buradaki kaliperimizin montajını gerçekleştirdik. Şöyle paylaşayım. Bakın yüzeyini temizleyebildiğim kadar temizledim tel fırçayla. Komple buranın temizliği vesaire tamam. Şimdi buradaki pistonu paylaşayım. Bu piston temizlenecek. Buradaki çıkan körüğümüzün durumu bakın çeviriyorum. Yırtık burada bir tane var. Bir tane de burada var. Diğer körük zaten paramparça olmuş. Buradaki pistonumuz da gördüğünüz gibi komple. Bunu da aynı şekilde temizleyeceğim. Montajı sizlere paylaşacağım. Aynı şekilde mengenede. Bakalım nasıl sıkıyoruz. Yine aynı şekilde uygulamaları göstereceğim. Bir temizleyelim, toparlayalım. Aşama aşama hem temizlik sonrasında paylaşayım daha iyi olur. Toparlıyoruz. Skoda aracımızda fren sıvı değişim işlemine geçtik. Kaliperlerimiz toparlandı. Civatalarına kadar değiştirdik. Sıfır balatalarımızın montajı tamam. Sizlere paylaşamadım diğer kaliperi çünkü işte biraz aksilikler oldu, o yüzden hızlı bir şekilde toparladık. Yerine montajını gerçekleştirdik. Buraları suyla yıkadık. Fren hidroliğini tek çözen sıvı sudur. Suyla yıkamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi atmosfer şu an bulutlu. Fren hidroliğini yaklaşık 6-7 ay önce değiştirmiştik. Fakat gördüğünüz gibi renk hala biraz koyu. Berrak bir renk yok. Sebebi de sıfırından belli. Fren sıvıları her 2 yılda bir değişmesi gerekiyor. Değiştirmezseniz sistemin temizlenmesi vesaire uzun yıllar alır, uzun zaman alır arkadaşlar. Çünkü araba 10 yıldır değişmiyor. 10 yıldan sonra değiştirmeye kalktığınızda maalesef istediğiniz gibi sonuç alamıyorsunuz. Şimdi fren hidroliğimiz bitsin. Buradan başladık. Sağ arkadan devam edeceğiz. Sol ön, sağ önde bitireceğiz. En sonunda bir kısa testimiz var. Sonrasında aracımızı uğurlayacağız.
Skoda Octavia aracımız yıkamadan geldi. Şöyle paylaşayım sizlere. Ve aracımız şu an yol testine hazır. Yoğun bir gün. Yorulduk arkadaşlar. İnşallah emeğimiz boşa gitmez. Aracımızın temizliği tamam. Müşterimiz kullanacak. Frenlerin testine çıkamadık. Kendisi kullanacak. Bir tane içeride aracımız var. Onu yetiştirmek için şu an mücadele veriyoruz. Fren çok önemli. Frene dikkat edin. Allah korusun gün gelir fren lazım olur. İstediğiniz gibi tutmaz. Her şeyden önemli fren arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Formen Motors kanalından herkese saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.